Selamlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere Kawaki Naruto ilişkisi ve Kawaki'nin Naruto'yu göndermekle ne kastettiği hakkındaki düşünce ve teorilerimi paylaşacağım. Videodan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve geçenki videoda tam olarak bahsedememiştim. Yani videoyu editlerken üyelikle ilgili bilgileri koymayı unutmuşum. Bu videoda tekrardan bahsedeyim. Şu an ekranda gördüğünüz ayrıcalıklardan yararlanmak için üyelik alabilirsiniz. Pek fazla uzatmadan videoya geçelim. Kısa bir konuyu unutanlar için manganın ve animenin ilk sahnesi olan bu sahne bize gelecekle ilgili birçok tüyo veriyor. Kawaki'nin gelecekteki eşinin Sumire olacağını, Kawaki'nin taktığı atkıdan Boruto'nun kaçak Shinobi olacağını da giydiği giysilerden ve bir savaşta gözünün yaralanacağını da aynı şekilde gözündeki izden anlıyoruz. Ve bu teorilerden kanalda başka videolarımda bahsettim. Kawaki'nin Naruto ile şu an baba oğul ilişkisini aşan fazla bir bağlılık nedeniyle saplantıya dönüşen bir sevgi olduğunu düşünüyorum. Kawaki'nin ağzından çıkan iki kelimenin neredeyse üçü Nanadaime. Bu saplantının kötü yönde ilerleyeceği, Kawaki'nin yavaşça Naruto'yu tapmaya başlayıp sonra yanlışını görünce onu cezalandırmak isteyeceğini söyleyebiliriz. Çok yanlış bir düşünce değil ama Kawaki ve Boruto'nun o anki hallerine bakarsak ikisi de birbirini öldürmeyi planlıyor gibi değiller. Sasuke Naruto'yu öldürmek istediği için savaş esnasında ikide bir onu öldürmekle ilgili şeyler söylemişti. Ama burada Kawaki halen Naruto hakkında konuşuyor. Eğer Naruto'yu öldürmüş olsaydı onu arkasında bırakıp Boruto'ya odaklanırdı bence. Ama burada dikkatinizi çekmek istediğim yer Boruto'nun sözü. Buna gücün yeter mi Kawaki sözü. Bu söz bize birçok teorinin kapısını açacak. Bu sözü unutmayın. Az sonra bahsedeceğim. Şimdi sırayla teorilere geçelim. Kawaki'nin Naruto'ya karşı saplantısı zamanla ona karşı nefrete dönüşür ve Naruto'yu öldürmek zorunda kalır. Öldürmeyi seçer. Sonrasında bu kararından veya zorunda kaldığı durumdan dolayı Boruto'yu suçlu tutar. Zamanla yaptıklarını her ne kadar anlamaya başlasa da hala içindeki Boruto'yu suçlu tutma duygusu sönmemiştir ve Konoha'ya büyük bir yıkım getirir. Boruto'yu öldürmeye çalışır. Bu birinci senaryo. Teorinin mantıksız bir kısmı yok denilebilir. Sadece baktığımızda birçoğumuz içinde Kawaki'nin Naruto'yu ve Boruto'yu öldürmeyeceği düşüncesi ağır basıyor bence. Nedenlerinden az önce biraz bahsettim. Seni de 7.'yi öldürdüğüm gibi öldüreceğim demiyor. Boruto ile savaşta olmasına rağmen Naruto'dan bahsediyor. Ve bu görselde de gördüğünüz gibi Boruto'nun işler sahiden de bu hale gelmeli miydi sorusuna cevap olarak evet demesi de kendisinin bu konuda kararlı olduğunu gösteriyor. Birisini öldürmek konusundaki o kişi eskiden çok sevdiğiniz birisi ise bu kadar kararlı olmazsınız. Bir önceki teori senaryo şeklinde anlatılmaya da yakındı ama bu teori bir tık karışık. Kawaki Otsutsuki'lerin dünyayı istila edeceğini bir şekilde öğrendikten sonra tüm Konoha'yı ve dünyayı tahliye etmiş olabilir. Biliyoruz ki Otsutsuki'lerin bir klan ve üyeleri gerçekten çok güçlü. Sahip oldukları farklılıklara göre de sayılarının en az 40-50 olduğunu düşünebiliriz. Geçen videomda bahsetmiştim. Otsutsuki'lerin sayısı düşündüğümüzden çok daha az. Düşündüğümüzden az ama sayıları en az 40-50 kadar vardır. Daha bir Otsutsuki'nin tam gücüne karşı gelemiyorken 5 belki de 10 Otsutsuki dünyaya gelirse ki bunun sebebi Boruto'nun Jougan'ı olabilir. Bunu da az sonra bahsedeceğim. Otsutsuki'ler önce bir birlik yolladıktan sonra veya bir şekilde Otsutsuki'lerin dünyaya geleceği haberi alındıktan sonra Kawaki köyü kurtarmaya çalışmıştır. Köyü sahip olduğu Isshiki'nin gözüyle kurtarmayı amaçlamış olabilir. Isshiki'nin gözünün cansız nesneleri küçültüp Büyütebilen bir özelliğe sahip. Fakat canlılarda işe yaramıyor. Kawaki köyü ve insanları küçültüp başka bir boyuta gönderebilir. Canlılarda işe yaramıyor ama Kawaki insanları küçültüyor. O nasıl olacak derseniz iki cevabı var. Boruto'nun söylediği gibi gücü buna yetmez. Yani o sırada Boruto, Kawaki'nin gücünün buna yeteceğini düşünmüyordur. Kawaki daha kimseyi gözünün özelliğini kullanıp küçültememiştir. Ama bunu yapmaya amaçlıyordur ve Boruto da ona inanmıyordur. Veya Kawaki, Isshiki'nin gözünün asıl gücüne sahip olmuştur. Biliyoruz ki Isshiki, Jigen'in vücudunda dünyaya geldiği için asıl gücünün %30'una sahipti. Eğer bu güç olayı gözü için de geçerliyse gözünün asıl gücü olan her şeyi küçültebilmenin %30 içinde cansız nesneyi küçültebilmek olarak değişmesi çok mantıklı olur. Yani Kawaki gördüğümüz bu ilk sahnede Isshiki'nin güçlerini %100'üne ulaşmış ve tüm Shinobi evrenini başka bir boyuta götürmek istiyor olabilir. Kawaki bu durumda haklıdır ama her türlü Boruto insanları başka bir boyuta götürmenin Shinobi'liğe karşı olduğunu düşünüp Kawaki'ye karşı savaşmayı seçmiş olabilir. Ve son olarak Otsutsuki'lerin dünya gelme sebebi şu olabilir. Boruto'nun Jougan'a sahip olduğunu duyan diğer Otsutsuki'ler bu güce sahip olmak için dünyaya gelmişlerdir. Veya bu pek mantıksız olmaz. Çünkü animede ve mangada Jougan'ın ne kadar güçlü bir doğucusu olduğunu pek çok kez vurgulandı. Diğer bir sebebi ise Kawaki ve Boruto'nun şu an bir kap olmalarına rağmen ileride Isshiki ve Momo'nun kontrolünü ele geçirirler. O Otsutsuki tehlikesi sonlanır. Diğer Otsutsuki üyeleri ise kaybolan büyülerini aramak ve kurtarmak için gelmiş olabilirler. Boruto'nun şu an tam bir Otsutsuki olduğunu biliyoruz. Ve geçen bölüm Momo'nun dirilmeyeceğini öğrendik. Bu da demek oluyor ki son bahsettiğim teori cidden gerçekleşebilir. Son olarak şundan bahsedeyim. Yaklaşık 3 gün içerisinde Boruto'nun yeni manga bölümünün sızıntıları gelecek. Sızıntıları çıktığı gibi ben de videosunu çekmeyi planlıyorum. O yüzden o video için beklemede kalın. Çünkü o videolar cidden ilgi çekiyor ve çoğunuzun da bunu beklediğinizi biliyorum. Yaklaşık 2 veya 3 gün içerisinde sızıntı çıkar ve 5 gün içerisinde manganın yeni bölümü çıkar. Bunu da yorumlarda çok sordukları için videonun sonuna koymak istedim. Bugünlük bahsedeceklerim bu kadardı. Hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuzun linki açıklama kısmında, gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.